Ben Nuri Tuna, 1969 yılında Konya'da doğmuşum. Konya'da babam rahmetli bir sene veya 2 sene sonra tekrar köye dönüş yapmış. Tabii öyle beraber ben de geldim. Kızılca Köyü'nün Kandevir mevkisinde orman bekçisi olarak göreve başladı. 1980 yılına kadar orada yalnızlık ve hasretlikle orman bekçiliği yaptık. Oradan biz 80 yılında kurtulduk derken rahmetli babam Akçaalan'ın Bağdat mevkiinde bir tarla alıyor. Kandevir'de taras bekçiliği, orman muhafazası memurluğu bitince biz şeye geldik. Bağdat'a geldik. Birkaç sene orada uğraştık ailecek. Ondan sonra artık rahmetli babamı 84 yılında muhtar seçti köylü. Bu sefer bizim yalnızlık tekrar başladı. Niye dersen babam benim yanıma gelmiyor. Köydeki işlerini götürmek için 89 yılına kadar görevini tamamladı. Doğdum doğalı şehre hiç heves etmemişim arkadaşlar. Ne hikmetse doğal yaşamayı seviyorum. Aç kalsam da, susuz kalsam da, çıplak kalsam da köyümü, memleketimi, sılamı terk etmek istemiyorum. Bu benim içgüdüm. Ne hikmetse bilmiyorum. Beni böyle bir şeyi törpülüyor adeta. Bütün millet, <laughs> affedersin, yorganını alan, hanımını alan yanına şehre bütün tertiplerim gittiler. Hepsinin evi var, atı var, arabası var diyenin hesabı. Hepsi bir şeyler var. Ama benim hiçbir şeyim olmadığı halde ben de şu an için hayatımdan memnunum. Şehir hayatı dediğimi ben istemiyorum, sevmiyorum. Köyümüzde şu an için küçük bir bağım, bahçem var işte. Onunla uğraşıyorum. Köyümüzün genel durumunu şey dersen, benim çocukluğumda Ali Levent ve Mustafa Kara diye bir arkadaş vardı. Birisi Mustafa Kara dayım olur, rahmetli oldu. Birisi de Ali Levent. Hanımın adı da Kiraz. Oturduğu yerde kiraz laf ediyor. Aman ya Rabbi dediler. Bu adam kafayı yediler. Gece kiraz, gündüz kiraz. <laughs> Zaten adeta popüler oldu köyde bu. Sadece bizim köyümüzde de bu civar köylerde eline bir tane kiraz fidanı alan dağların tepesine çıktı, o kirazı dikti. Şu an içinde önceden geçim kaynağımız üzümdü. Hayvancılık da vardı tabii, tarımda. Ama şimdi üzüm ne hikmetse bağlarımız bitti. Şu an için kiraz, Önceden bir de benim çocukluğumda diyelim artık o kirazın ilk döneminde popülerdi. Arjantin elma. Arjantin elma dikelim dediler. Arjantin elma diktik. Ne alan oldu, ne sorun oldu. Hiçbir şey yok. Ama kiraz bir sene işte tolu vuruyor. Bir sene para eder gibi diyor. Bir sene etmez gibi diyor. Yine de ufak tefek köylü vatandaşımız ondan kalkınıyor. Birkaç tane arkadaş var. Genç arkadaş diyelim artık. Onlar da küçük baş hayvanla ilgileniyor. Büyük baş hayvan dersen yok. Benim kendim bir tane ineğim var. Şu an için tek gelir kaynağı köyümüzde küçük baş hayvan. Bizim bir de yaylamız var. Görülesi hele şu mevsimde Nisan-Mayıs arasında elvan çeşit çiçekler. Ayak basılmayacak derecede böyle kokular, mis kokular. Herkesin gelip görmesini tavsiye ederim. Hele hele köylü vatandaşlarımız. Karaman'dır, Konya'dır, İzmir'dir, İstanbul, ne bileyim her tarafta var köylülerimiz sağ olsunlar. Bunlar da bizim köy olaraktan öyle bir şeyimiz var ki bir sıla hasreti var. Cumartesi pazar olduğumuz sağ olsun hep köylülerimiz geliyorlar. Ama dışarıdan iç turizm diyelim, turizmde gelip görmek isteyen herkesi bekliyorum. Herkesi davet ediyorum. Mesela Çarşaklı'nın mevkimizde bir suyumuz var. Ne bileyim şu an için menba sularından daha çok kalitelidir, daha güzeldir. Gelip içilmesi lazım. Misal bir taş köprümüz var. Öyle yatıyor. Hiç kimse bildirmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Yani saklı bir cennet mi diyorlar? Bir şey diyorlar şimdi onlara. Saklı bir cennet. Bu tarihi taş köprüyü gelip görülmesi lazım aslında. Köydeki arkadaşlara, kalmak arkadaşlara yapılacak tek iş küçükbaş hayvancılık. Şu an için o kadar rahat ki her şey, hep teknoloji var, her şey var. Ne bileyim adam bir kilometre yerden suyu almış gelmiş evinin önüne akıtıyor. Her tarafta yol var. Adam traktörü kamyona önceden affedersin hayvanları eşyayı sarardık. Bazı zaman dökülürdü, bazı zaman düşer kalkardı. Ora varırdı. Ama şimdi traktörü kamyona yüklediyor, adam ora varıyor. Çok güzel. Köyde kalmak isteyen gençlere de şunu tavsiye ederim. Küçükbaş hayvancılıktan başka hiçbir şey olmaz burada. Zaten atasözü var. Bizim yaylamızda ekersen kıl çavdar, tutarsan kıl da var. Yani küçükbaş hayvan koyun olsun, davar olsun bunu. Ha, şu an için çok huzurluyuz. Başımızda Tayyip gibi bir reisimiz var. Allah ondan razı olsun. Hatta ayın 24'ünde kongresi, büyük kongresi var. Beni de davet ettiler. Ama hastalıktan dolayı maalesef bu sene katılamayacağım. Her sene hiç şey etmedim ama bu sene katılamayacağım. O yüzden çok üzgünüm. Ama inşallah ülkemiz için çok her şeyin başarılı olmasını istiyorum.